Yapıştım. Ne oluyor lan? Neredeyim? Hı? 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 Bu ne lan? Tövbe bismillah. Çıkamıyorum. Para nerede? Zek!
То те так.
Ne oluyor ya? Oğlum bu kız kim? Sen kimsin hanım?
Як де мені надо свадьба йдети?
Ulan bu nece ya? Ya vay arkadaş. Ben ne kadar çağ dışı bir insanım ya. Ya buraya davşanımı zalimin elinden kurtarmaya geldim. Nefsimin davşanı oldum ya. Hadi yürü kız. Yürü gidip abimleri bulmam lazım davşanımı. Kızgın kumlardan serin sulara atacaklar, yürü. Tamam.
Siz durun. Gelin buraya.
Ana ateş ediyor, yürü.
Çok güzel. Bravo, evet. Arkadaşlar, arkadaşlar buradayız. Müziği kestik. Dostlar, siz şirketimizin en iyi çalışan personellerine bir sürprizimiz daha var. Evet. Şimdi e, iki animatör gelecek ve bizi sanki şirket patronuymuş gibi davranacaklar. Tamam mı? Biz de ona göre hiç bozmadan davranacağız. Çok eğleneceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Eğlence devam.
Lala bir ara hatırlat şu teknenin ismini değiştirelim. İtalyan Hot iki. Biri benim çünkü. Ben ne zaman yeni bir araba alsam akrabalar doluşur bizi pikniğe götür diye. Tekne aldım yine doluşmuşlar ya. Kes müziği.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Buyur, buyur, buyur. Güzel.
Şu hale bak ya. Hayvan gibi yepyeni teknenin üstüne ekmek ufalıyorsun. Yeme şunu ver. Ne içiyorsun lan sen? Ha? Çişini mi içiyorsun lan? Ha? Sen kimsin lan?
<laughs> Efendim ben bu şirketin ürün gamını e, geliştirecek olan yetkiliyim.
Senin o ürününün gamına koruma.
Telefon çalıyor. Efendim? Ha? Kim? Kapat, kapat. Arkadaşlar, animasyoncular gelemeyecekmiş. Animasyoncular gelemeyecekse sabahtan beri bizi tartaklayan bu iki arkadaş kim?
Kimiz lan biz?
Hı? Erkekler önden!
Ne oluyor la? Ses bu yanlı geliyor. Taş yok mu la taş? Yaklaşma la!
Beynimden vurmuşa döndüm. Ceva.
Yetersiz. Yetersiz.
Ceva. Ceva. Ortağım. Sincap kaçtı. Ne yiyecek? Ne ördün ya?
Kurban olduğumun yarattığı da leyleğin yuvadan attığı. Bu tip ne? Lan cicik! Biz buraya nasıl düştük? Ha? Bir tane ağrı kesici verdin bize. Kafam bir silindi, gerisini hatırlamıyorum. Reçetesiz Ulvi. Fitil atınca üstüne su içen Ulvi. Geri zekalı. Aha buyur, saat dokuz otuz. İkide pırıl almak için adamlarla buluşacağız. Nah buluşursun.
Ortağım biraz relax ya. Doğada bari birazcık sakin ol ya. Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın? O olduk.
O çene lan senin ağzını burnunu yırtarım ha.
Yani ormanın çocuğu.
Sensin ormanın çocuğu.
Merak etme ortağım. Doğayla savaşta bizi bu hayatta tutacak. Muhtar çakma. Yanıyor bak.
Askerliğini kantinci olarak yaptın. Doğayla savaşacağım bir de he mi?
Ha.
Ulan önüne yılan çıksa kıçından düştü zannedersin. Geri zekalı.
Bana bak lan. Gözüne ne oldu?
Uykusuzluktandır.
Ha iyi. Şişt, bağır da kurtulalım şuradan, bağır.
Uykusuzluktandır.
Yardım diye bağıracaksın, mal beyanı. Şişt. Asker. Biz ölürsek Pırıl da ölür. Bağır!
Bağır.
Yardım diye bağır!
Yardım diye bağır.
Senin yanına koyayım.
Senin yanına koyayım.
Geri zekalı! Help!
Help!
Können Sie uns helfen bitte?
Hadi bana.
Bir şey çıngır diye. Abi yanı kaç.
Ya millet ateş böceği kovalar. Bizi ateş eden adam kovalıyor ya.
Çay biraz açık mı olmuş ne?
Yüzdürün kendinizi kıçtan kıçtan.
Evet Müfitçiğim. Nihayetinde plaza insanlarının da böyle çıldırabildiklerini görmüş olduk. Eğer ki bu giden yat benim değilse, kumarda kazandığım bütün para Cevahir'in zimmetine doğru yola çıkmış demektir. Otele doğru gitmemiz lazım Müfik. Hadi bakalım. Çim. Çim Müfik. Çim. Su sıçratma Lala. Gün boyu kuru ve zinde olmak istiyorum.
Aa! Kimse yok mu? Bizi duyan yok mu?
Ortağım. Hayatta her şey ekmek arası beklemeyeceksin. Doğada bin bir türlü nimet var hacı. Bin bir türlü. Aha bak. Dur basma. Ana. Yabani zeytin. Demek ki yerde bitiyor bu. Vallahi yabani zeytin cevap. Al ye.
Ne yalan diyeyim, içimde kıyıldı ha. <laughs>
Başka da vardır ha.
Dur la dur, dur. Allah seni kahretmeye dur. Keçi boku lan bu. Ne bok yediğin belli değil. Ne bok yediğin belli değil. Yürü. Gerizekalı. Zek! Lan nerede bunlar ya?
Pırıl! Sen!
Arabaya. Yürü yürü.
Geç geç geç. Topla eteği. Topla.
Sakın kıpırdama. Gebertirim seni. Geç şöyle. Kimsiniz siz? Ha? Kızı ne için kaçırdınız?
Ya dayıcım asıl sen kimsin ya? Sen kimsin dayı, sabahtan beri kovalıyorsun beni ya. Zekai ben. Zekai Kirişçi. Abaküs adam. Vay arkadaş. Başımız ağrıyor diye bir ilaç aldık, hepten başımız ağrıdı ya. Bu kızı da arabayla verdiler herhalde. Ben de bilmiyorum. Ya gözünü seveyim dayı. Al şu arabayı da kız da git, beni rahat bırak. Benim acelem var, bir sürü işim var ya.
Alacağım. Sen de geleceksin. Bagaja bineceksin.
Bagaja mı? Dayı bak. Ben Kartal'ın station bagajında çok yolculuk ettim. Ama bu arabanın bagajı küçük. İnsanlık onurunu buna sığdıramam, kümes, kümes hayvanı gibi. Girmiyorum ben buna. Vur sırtımdan beni, tamam ben sırtsız da yaşarım. Sırıtmam, vur.
Çok konuşma be. Bin.
Yürü lan yürü. Çık çık çık. Çık koş. Çık, adam kendine gelmeden gidiyor. Lan tövbe estağfurullah, bu nasıl araba, Allah çarptıysa bozsun.
Oğlum bir kontağını aç kapat, belki düzelir.
Hah, burada. Babamla çıkmışlar. Gerisi yok. Babam bunların hile yapıp yapmadığını anlamak için yaklaşacaktı. Babam ortada yok. Bunları bulmamız lazım Tümer.
Aa! Neredesiniz lan?
Alo! Kimse yok mu hacı?
Şşt, yetersiz. Yetersiz bak. Baraka.
Hayvan da olmaz hacı burada ya.
Gel gel. İçeride sabit telefon falan var mı? Bir bakalım. Baraka.
Bu ne ya? Ortağım bu ne ya? Issız yer ya. Herkes çöldürmüş gitmiş. Memişhane gibi kokuyor bura.
Hela. Ana. Aa, orada duvarda bir şey yazıyor la. Şu çakmağını yak da görek.
Ee.
Yerleştir. Ana Türkçe yazıyor la. Ateşle yaklaşmayın, kaçak olabilir. Ananı